İyi miyim? Hı?
Çok güzelsin. Ne yapıyorsun anne?
İyiyim kızım.
Bugün ne yapıyoruz? Öyle niye kestin?
Nasıl keseyim? Uzun uzun mu?
Uzun ince ya ekmek için.
Ben böyle kare kare, küp küp seviyorum.
Küp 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 domateslerimizi keselim, soğanlarımızı.
Aa bak kabuğu da geldi. Gördün mü?
Gördüm.
Bir şey olmaz.
Saç olmadığı sürece. Ya da söyleyelim, bir pasta alalım. Hı? Biz niye bugün buradayız?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben bugün şükürler olsun iyiyim. Bugün İlknur'la dışarı çıktık. Nereye geldik İlknur? Burası neresi? Dışarıyı göster.
Nein, insanlar var, göstermem.
Tamam. İsmini söyle.
Knusperkeks. Reklam değil ama çok seviyoruz. Bugün niye buradayız? Çünkü karşınızda gördüğünüz kanatsız bir meleğin doğum günü. İyi ki doğdun.
İyi ki doğmuşum.
Tamam, yemek yiyeceğim. Soğudu hadi.
İlk senin annenmişim.
Tamam hadi yemek yiyeceğiz.
<laughs>
Tschüss.
Ay yağmur başladı Almanya'ya. <laughs> Kış geldi. Yapraklar uçuşuyor bile. Ben dışarıdan geldim arkadaşlar. İlknur'la biliyorsunuz. Dışarıdaydım. Bir kahvaltıya gittik. Bugün benim doğum günüm. Rabbim inşallah hayırlı, sağlıklı, uzun ömür versin bana. Sevdiklerimle beraber, sizinle beraber inşallah. Hep beraber arkadaşlar. Başta Rabbimden hayırlısıyla sağlık istiyorum sevdiklerimle beraber. Şimdi yatak odasında birazcık uzanıyordum. Dışarıdan geldim. Baktım balkonun kapısı açık. Bir ses geliyor dedim. Aha yağmur başladı. Ama gökyüzü güzel. Fazla kapalı değil. Güzel. Yağsın bakalım yağmur. Ben de yazı kışı hiç fark etmiyor arkadaşlar. İlla ki şu cam, kapı, balkon kapısı hep açık olacak.
Geçen gün şu da şurada kalmış. Geçen burada video yaptıydım ya. Kameramı taktım ona. Geçen gün bana bir ablam şey demiş yorumda. Sevgi Piri. Selam olsun kendisine. Emine bacı biberler ne oldu dedi saksıda. Hani turşu kuracaktım. Vallahi abla biberler bak boylandı gitti. Ama sadece yaprak olarak. Bak yeni yeni çıkıyor ama hiç çiçeği yok. Olsun ya. Aman. Ben yeşillik seviyorum. Kalsın böyle, görüntü olarak da güzel. Bu da o çoklu olan. Bu da nane gibi açtı ama nane değil. Bunlar da burada. Bu Atatürk çiçeği mi? Burada yılbaşı çiçeği diyorlar. Türkiye'de de Atatürk çiçeği mi ne söylüyorlar? Öyle bir şey işte. Bu da güzel oldu. Yaprakları hep yeni açtı. Bakın arkadaşlar şimdi güneş çıkıyor. Hava güzel, esintili. Ha, onu diyordum. Ben böyle havalarda şu cam kapı illa açık olacak. Yoksa duramıyorum. Nefessiz kalıyorum gibime geliyor. Nefes alamıyorum sanki. Hep hava lazım. Evin içi hep havalanacak. İlknur beni bıraktı. Birazcık oturduk. Ondan sonra eve geçti arkadaşlar. Sağ olsun kızımdan. Diğer çocuklarım da işte, eşim işte, çocuklar işte. Dedeyle konuştum. Kayınbabamla. O da aradı. Teşekkür ediyorum ona da. Allah razı olsun. Doğum günümü kutladı. Bu arada dedemiz gitti arkadaşlar. Ben size bunu paylaşamadım değil mi? Bakın diğer çiçek de burada. Dedemiz Türkiye'ye gitti. Zaten o kısa bir süreliğine geliyor. Öyle bir giriş çıkış yapıyor ama yakın zamanda tekrardan yine gelecek. Bakın Almanlar hep yanlarında kedi, köpek. Hiç boş durmazlar. Bisikletleriyle hep bir yürüyüş, bir hareket halindeler. Yağmur, kar, kış. Hiç fark etmiyor onlar için. Ben de bugün daha hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Dışarıdan geldim. Ne yemek ne ekmek, canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Yemeğim var dolapta gerçi, onu çıkarırım bilmiyorum. Yanına ya yaparım ya da aparatif şeyler yine hazırlarım. Bakın şimdi güneş açıyor. Yaz yağmuruydu.
Bizim sokak da bayağı işlek sokakmış ya. Gelin iki tane bol. Maşallah diyelim. Arkadaşlar sanırsam okul açıldı. Bakın. O yüzden böyle kalabalık. Almanya'da okul günü başladı demek ki. Sene sonu tatili bitti. Yeni öğretim başladı. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Ben de diyorum ki niye bu kadar kalabalık, bizim sokak böyle kalabalık olmazdı. Buraya da güneş doğdu. Çok şükür Rabbime. Şimdi sabah kızım geldiğinde arkadaşlar şöyle bir paket hazırlamış bana sağ olsun. Bir de şöyle kek yaptı. Sonra tekrar gelecekler. Valla ben hiçbir hazırlık yapmadım. Hiçbir şey hazırlamadım. Şu ışıkları kapatayım. Işığa gerek yok. Güneşimiz yetiyor. Hiçbir şey hazırlamadım arkadaşlar. Yemeğim de yok. Vallahi ne yapacağımı da bilmiyorum. Evet, çocuklarım geldi arkadaşlar. Şimdi hediyeleri açtık yavaş yavaş. Şöyle bir tane ne gel, Ayfer mi? Ayfer mi? Ne bu? Elfra'ya geldi. Ben de yemek hazırlıyordum. Vallahi büyük bir sürpriz oldu. Hiç beklemediğim bir sürpriz. Aç bakalım, sepeti büyük mü oğlum bunun? İyi. İyi günlerde kullanalım. Allah razı olsun. Heh, orada aparatını da aldılar. Şöyle bir Backpapier.
Vallahi nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Kendileri kullanır artık. Ömer kendi kullanır. Hiç benlik değil çünkü bu. Dankeschön. Teşekkür ederim. Bunu demiştim. İlknur getirdi. Şurada babamız ekmeğimizi getirdi. Hüseyin'im geldi. Çikolatalar getirdi. Bana çiçek getirmiş. Eşim parfüm aldı. Teşekkür ettim. Bunu da Ömer'im aldı. Şu Airfryer'la beraber. Bu da Ömer'imden. Şunu zaten İlknur demiştim. Şimdi İlknur da gelecek. Şurada bir tane de mevsimlik hırka tarzında arkadaşlar. Uzun manto var. O da eşimden. Hepsini çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Allah razı olsun. Çiçekler de çok güzel. İyi ki varsınız çocuklar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Vallahi bunların hepsi fasafiso benim gözümde arkadaşlar. Benim için çocuklarımın yanımda olması, bir arada olmamız daha önemli. Ben bugün demiştim hiç yemek yapmadım ama şimdi hemen kıyma çıkardım. Şunu hemen yapayım. Arkadaşlar saçım da açık ya, inşallah gözükmüyorumdur bir yerden. Şimdi hemen çocukların karnını doyurayım. Hemen buzluktan kıyma çıkardım. Buna tuz atmış mıydım? Yok, atmadım. Hiçbir şey atmadım. Şöyle azıcık tuz atayım. Azıcık kırmızı toz biber yumurtaya. Durun size elime alayım. Kamerayı da silmedim ama nasıl gözüküyor bilemiyorum. Birazcık baharatlıklarımı doldurmam lazım. Karabiber. Şimdi karıştıracağım ben onu. İlk önce şu sıcağa bakayım. Şurada azıcık makarna koydum. Gelirken eşim simit de almış. Aslında dolabımda yemeğim de var. Çıkarsam mı onu da? Şöyle karıştırayım baharatı. Birbirine geçsin.
Şunu nasıl alacağım ben? Yoğurt da mayaladıydım ama. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Ay vallahi arkadaşlar tek elle zor oldu. Şu yemeği de çıkardım. Etli patates yapmıştım. Onu da çıkardım. Şimdi onu da ısıtırım. Yemeğim var aslında demiştim size ama canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. Tamamdır. Bu oldu. Bunu kapatayım. Şurada makarnam var. Onu da yeni yaptım. Hemen alayım onu da tabağa. Makarnayı yoğurtlu yapacağım. Peçete koymuştum üzerine. Tamam. Makarnamız da tamam.
Göstermiyorum. Olmadı. Kullanmıyorum. Kahve.
Das dauert zu lange, oh mein Gott.
Ben kahve istemiyorum İlknur.
Boah, vallahi wir brauchen voll.
Alter. Kırık da o yüzden o.
<laughs> Elleri yanıyor.
Ki benim başucumda yok mu bize Schachtel?
Ben istemiyorum kızım.
Ömer,
Ömer, gel sen de yak oğlum.
Kahve.
Ja,
Guck mal, bei mir aschen şey yok mu?
Yanmıyor ki.
<laughs> Ömer.
Kafa ne yaptı burada?
Bu kadar çok mum takılır mı ya? Gözünü seveyim.
İlknur, nimm mal Hälfte runter.
İlknur, çok koydun mu?
Sen de kahve içiyor musun?
Emre. Ama kim üfledi?
Aa, gitti. <laughs> Ben.
Niye üfledin?
Aus Versehen. Yardım edin o zaman. Gittiniz. Gitti.
Das reicht, das reicht.
Tamam, yeter, ben onu...
Kahve içiyor musun?
Nein.
Yanmıyor ki. Yandı.
Allah'ım, bir mumu üfleyemedik. Şey Yakamadık.
Yakamadık. Lan voll gewachsen. Top.
Onu mu üfleyeyim?
Ya.
Tamam.
Gitti.
Geçen ben hediye vermiştim çakmakları Digga, wo ich für Auto ausbeulen benutzt habe.
Senin niye çakmak vardı ki?
Kötü bunda bir tane çakmak vardı.
Ben gene çakmak alayım da gene kaybolsunlar. Habt ihr nicht?
Emre abi galiba.
Tamam, yeter yeter ya.
Yeter ya.
Birazdan.
Yeter.
Kızlar. İlknur, ben kahve istemiyorum anne.
Bu Emre abi kız oldu.
Bana hakaret yaptınız.
Lan pastayı pişirdiniz ha.
Valla pastanın üstüne damlıyor.
Ya, das ist nicht schlimm.
Ist nicht schlimm, kann man essen.
Ist ein bisschen Wachs. Kim üflüyor?
Hey, üflemeyin.
Yapma.
Emre.
Seninki Montag, sen Montag üflersin.
Oradan buraya mı?
Sen Montag üfle.
İlkini elimden üfleyeceğim.
Hat sie schon bei mir gemacht. Kıskanç.
Aa, niye gitmiyor?
Çünkü bizim
Ich weiß nur eins. Emre'ye aldığım hediyeyi vermeyeceğim.
Çok merak ediyorum.
Hat sie schon bei mir gemacht, als sie
Üfledim
Ja,
weg war.
işte.
angeblich, Digga.
O Demin ilk mumu elinden üflemedin mi sen?
Angeblich. Yo. Elimle mi?
Şöyle tutmadım.
Senin elinde üfledim, evet.
Ya. Diyor ki ilk benden üfle diyor. Beni kıskanıyor.
<laughs> Diyorsun.
Ay.
Lan pastayı hadi üfle ya.
Ama.
Ab Geburtstag.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben
2 dakika, 2 dakika.
Pasta yandı, pasta yandı.
Kennst du einfach eins ist nicht an, zwei sind nicht an? Drei.
Haus Anubis Minibüs.
Hadi.
Hadi Emre.
Geliyorum anne Emre.
Müzik arıyor.
Coronavirus. Kesmeye çalışıyor.
Coco Mama.
Sen şarkı.
Hilf ihr.
Okay, reicht jetzt.
Vallahi nefesim yok.
Okay, Kuchen essen jetzt, Spaß.
So gemein.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Danke.
Nein, danke.
Hepinizden, hepinizden Allah razı olsun.
Warum lachst du?
Üf yapıyor, geri yanıyor. Kesin diese Kerzen yakıyorsun, geri yanıyor.
Evet, Keki kızım yaptı,
Şey oluyor.
Sen yaşlanma.
İlknur yaptı.
Eine war nur noch an, sie pustet die andere damit sie <laughs> zwei an.
Allah razı olsun. Onları kırmak istemedim. Böyle mum diktiler ve üfledim. İyi ki varsınız çocuklar. Nice nice sizli yıllar inşallah.
İyi ki doğdun. İyi ki de varsınız çocuklar.
İnşallah.
Şimdi gelirken İlknur şey getirdi arkadaşlar. Bana hediye getirdi.
Schmeiß das weg.
Sizlerin hep bana al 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 Emine dediğiniz hediye.
Besonders auf die nicht sie
Ne?
Ah.
Robot süpürge.
Wow.
Artık yerleri robot süpürge süpürecek.
Aynen, Emine'ye gerek yok artık.
<laughs> Aynen.
Çamaşır makinem var, bulaşık makinem var.
Şimdi onun açılımını da yaparız.
Mach die Dings, die Adlibs.
Bizlere afiyet olsun.
Saklayacak bir şey mi var?
Evet, pastayı kesiyoruz.
Evet, saklayacak bir şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne oldu Emre, ne gösteriyorsun?
Mumların şeyi var diyor üstünde.
Ay canlarım benim. <laughs> Ne güzel alkışladınız.
Mit Dings Hindistan, nein.
Aa, şuralarda mum var kızım.
Antep fıstığı, nicht Hindistan fıstığı.
Ist nicht schlimm. Baby.
Bas. Yerken seçerler değil mi?
Çam fıstığı.
Ben çekeyim, sen kes.
Hindistan fıstığı.
Hindistan cevizi, das ist Kokosnuss.
Var. Das ist Kokosnuss.
Das ist Pistazie, Antep fıstığı.
Çam fıstığı, Pistazie.
Pakistan cevizi mi? Ha.
Dankeschön kızım.
Dubai Schokolade.
Kekin güzel gözüküyor.
Gibt's auch.
İnşallah tadı güzeldir.
Nerede gördüm ben onu?
Bazı yerleri de çikolata sert kaldı ne?
Mumla gider o.
Ya.
Lecker.
Okay.
Dankeschön, Fräulein.
İçini çok merak ettim.
İçini merak ettim. Gel.
Hüseyin.
Marmor keks.
Beyazını, ben bir dahakine beyazını daha çok şey yapmam lazım.
Marmor mu? Ya.
Okay.
Şurada.
Evin hali arkadaşlar. Her yer hediye dolu. Şimdi makine buraya kurulacak. Şurada eski makinem var. Emre ile Ömer hazırlıyorlar.
Bakalım ne olacak mı? Ha, ne alaka?
Koyalım mı?
Oğlum makinenin kendi aparatı daha büyük ya. Şeyi, garajı.
Aynen. Mecbur anne. Çünkü oranın gücü alıyor.
Hadi ayarlayın bakalım.
Ya. Doğru mu yapıyoruz?